Gel, gel, ne olursan ol yine gel. İster kafir, ister mecusi, ister puta tapan ol, yine gel. Bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. Yüz kere tövbeni bozmuş olsan da yine gel. Ölümümüzden sonra mezarımızı yerde aramayınız. Bizim mezarımız ariflerin gönüllerindedir. Güneş olmak ve altın ışıklar halinde ummanlara ve çöllere saçılmak isterdim. Gece esen ve suçsuzların ahına karışan yüz rüzgarı olmak isterdim. Aklın varsa bir başka akılla dost ol da işlerini danışarak yap. Şu toprağa sevgiden başka bir tohum ekmeyiz. Şu tertemiz tarlaya başka bir tohum ekmeyiz biz. Hayatı sen aldıktan sonra ölmek şeker gibi tatlı şeydir. Seninle olduktan sonra ölüm tatlı candan daha tatlıdır. Biz güzeliz, sen de güzelleş, beze kendini. Bizim huyumuzla huylan, bize alış başkalarına değil. Bir katre olma, kendini deniz haline getir. Madem ki denizi özlüyorsun, katreliği yok et gitsin. Beri gel beri, daha da beri. Niceye şu yol vuruculuk. Madem ki sen bensin, ben de senim, niceye şu senlik benlik. Bir adamın birçok hüner, fen, bilgi sahibi olduğuna bakma. Verdiği sözde duruyor mu? Vefası var mı? Asıl ona bak. Hakla ettiği sözleşmeyi yerine getiriyorsa, insanlara verdiği sözde duruyorsa, vefalıysa, onu istediğin kadar öv. Onun iyi vasıflarını bir bir say. O, senin övgünden, saydığın meziyetlerden daha üstün bir kişidir. Şöhret afettir. Şöhret peşinde koşmak, iyi tanınmak için uğraşmak, insanlığa yakışmaz. Eğer sen hakikati, aşk incisini arıyorsan, görünüşten kurtulman, denize dalman, derinliklere inmen gerek. Yoksa şöhret, gösteriş, deniz kıyısına düşen köpüktür.
Kötü huy kılavuzun oldukça mutlu olacağım sanma. Sen sabaha kadar gaflet uykusundasın. Ömürse kısadır. Korkarım ki sen bu uykudan uyanınca gündüz olur. Hadi şu benlikten kurtul, herkesle anlaş, herkesle hoş geçin. Sen kendine kaldıkça bir habbesin, bir zerresin, fakat herkesle birleştin, kaynaştın mı bir ummansın, bir madensin. Bütün insanlarda aynı ruh vardır ama hepsinde de aynı yağ bulunmaktadır. Dünyada çeşitli diller, çeşitli lügatler var. Fakat hepsinin de anlamı birdir. Çeşitli kaplara konan sular, kaplar birleşirler, bir su halinde akarlar. Tevhidin ne demek olduğunu anlar da birliğe erersen, gönülden sözü, manasız düşünceleri söküp atarsan, can, mana gözü açık olanlara haberler gönderir, onlara gerçekleri söyler. Sende bulunan beş duygu ışığını gönül nuruyla aydınlat. Duyguları beş vakit namaz gibi bil. Gönlünse yedi ayetten ibaret olan Fatiha suresine benzer. Her sabah göklerden bir ses gelir. Gönlünden dünya sevgisini atabilirsen o sesi duyar, hakikat yolunun izini bulur, yol alır gidersin. Mutlu olmanın sırrını Peygamber Efendimiz'den öğren de Allah sana ne verirse ona razı ol. Başına gelen derde, belaya razı olur da ses çıkarmazsan o anda hemen sana cennet kapısı açılır. Eğer gam elçisi sana gelirse, tanıdık bir dost gibi karşıla, onu kucakla. Zaten o sana yabancı değildir, onunla aşinalığın vardır. Sevgiliden gelen cefaya karşı sakın suratını asma, onu neşeyle karşıla, merhaba, hoş geldin de. Onu güler yüzle, tatlı sözle karşıla ki, gönül alıcı o eşsiz varlık, hoşa gitmeyen çarşafını üstünden atsın da, güzelliği ortaya çıksın. Ey benim canım! Şu toprak perdesinin ötesinde gizli bir zevk, gizli bir mutlu yalayış vardır. Her şeyi gizleyen bu örtünün altında yüzlerce güzel Yusuflar vardır. Bu ten, bu görünen beden ortadan gidince asıl varlığın olan ruhun kalkar.
Ey sonsuz olan ruh! Ey fani olan ten! Bu halin nasıl olduğunu anlamak istersen, her gece kendine bak. Uykuya dalınca tenin ölmüş gibidir. Ruhunsa cennet bahçelerine kanat çırpmaktadır. Pişman olmayı kendine adet edinirsen, devamlı pişman olur durursun. Nihayet bu pişmanlığa da daha ziyade pişman olursun. Ömrünün yarısı perişanlıkla geçer, öbür yarısı da pişmanlıkla heder olur gider. Bu fikri, bu pişmanlığı terk et de daha iyi bir hal, daha iyi bir dost ve daha iyi bir iş ara. Sermayesi kanaat olan kişinin her yaptığı iş taat olur, ibadet sayılır. Onun yemesi, içmesi, uyuması, Hakk'ın emrini tutması, yerine getirmesi içindir. Sakın Hak'tan başkasını dost edinme. Çünkü halkın dostu olmak, halkın gözüne girmek ömürsüzdür, ancak yarım saat sürer. Ben yaşadıkça Kur'an'ın bendesiyim. Ben Hazreti Muhammed'in ayağının tozuyum. Biri benden bundan başkasını naklederse, ondan da bizarım, o sözden de bizarım, şikayetçiyim.